Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'a nasıl ücretsiz girilir onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce Play Store'a giriyorsunuz. Sonra Süper, yani şunu yazıyorsunuz arkadaşlar, Süper VPN yazıyorsunuz. Sonra nerede o, göremedim. Neden çıkmadı bilmiyorum ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu arkadaşlar. Buna giriyorsunuz. Ben yaptığım için size çok fazla gösteremeyeceğim. O yüzden anlatacağım sadece. Arkadaşlar ilk girdiğinizde sizi bir menü karşılayacak. Para falan olacak ama para vermeyeceksiniz. Orada altta reklamlı falan şey var. Reklamlı falan yazıyor. Ona tıklayacaksınız. Oradan oluyor. Reklamlıya tıklayacaksınız. Oluyor arkadaşlar. Sonra buna tıklıyorsunuz. Buradan oluyor. Sonra giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi Roblox'u nasıl indireceksiniz onu göstereceğim. Buraya da bağlantıyı kes dediğinizde de oluyor. Arkadaşlar Roblox'u da Chrome'a giriyorsunuz. Sonra buradan APK Pure yazıyorsunuz. Buradan buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada Roblox var. Ona tıklıyorsunuz. İndir APK'ya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra aşağı iniyorsunuz. Güvenli ve hızlı indirme bu %54 yazıyor arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. O oluyor. Ben indirdiğim için tekrar indir diyorum. Şu anda indiriliyor. Aç dedim. Yükle diyorsunuz arkadaşlar bunu. Sonra buradan Roblox'u indireceğiz. Aç diyoruz. Açıl artık. Bundan çarpıya tutacaksınız arkadaşlar, yoksa şey olmaz. Arkadaşlar sonra burada yükleniyor. Mesela şu anda açık yazıyor ama ben yüklediğim için. Burada yükleniyor, sonra ona tıklıyorsunuz herhalde. Çok hatırlamıyorum şu anda. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra orada yükleniyor. Açığa basıyorsunuz. Açık yazıyor, ona basıyorsunuz. Sonra yükleniyor. Ama VPN'i açmazsanız giremiyorsunuz arkadaşlar. Mesela bakın size göstereyim mesela. VPN açık mı benim?
Yok, açık değil. Bu arada şunu silelim. Ay, yanlış bastım. Şunu silelim ilk önce. Şimdi olacak mı diye göstereceğim size. Ya oluyor da. Mesela biz oynadık. Birçok kez oynadık biz. Bağlana basıyoruz. Çıktım. Roblox'a giriyoruz arkadaşlar. Giriyor arkadaşlar şu anda. Eğer VPN'i açmazsanız tekrar dene yazıyor herhalde. O yüzden şu anda açılıyor. Bu arada Roblox'u yani işiniz bitince çıktığınız zaman kapatmayı unutmayın VPN'i. Bu arada ücretsiz. Yani parasız, eğer doğru yaparsanız parasız. Ben dedim yani. VPN'i açtığınızda öyle çıkmıyor. Altta küçük küçük yazılar var. Orada reklamlı. Herhalde öyle bir şey yazıyordu. Ona tıklayacaksınız. Yoksa olmaz yani. Paralı yapabilirsiniz. Niye açılmadı? Açılıyor da bir dakika tekrar gir, gir çık yapacağım. Arkadaşlar açılıyor. Açılmazsa açılıyor zaten. Açılmazsa ben kayıt alırım tekrardan. Oldu. Arkadaşlar bakın. Hatta mesela şu şeye girelim. Mesela ben Brookhaven ne oldu? Tamam bekle. Ha buradan böyle olursa arkadaşlar size uyarayım. Mesela ben, eğer bu çıkmasaydı ben de şey olurdu. Çık gir yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra tekrardan oluyor. Çık gir yapın. Oluyor yani. Brookhaven'a girelim mesela. Brookhaven burada. Neden şey olmadı? Bağlantı hatası neden geliyor ki? Neyse arkadaşlar oluyor. Sadece ha, oldu. Bak sunucuya katılıyor, bekle. Ha.
Bakın arkadaşlar giriyor, bir dakika. Girmezse tekrar tekrar girmeye çalışın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar girdim mesela, bakın. Oldu yani şu anda. Mesela ilk önce ne yazmış lan ya adam falan. Neyse. Eğer ilk girdiğinizde karakteriniz gözükmüyor olabilir. Bakın girdim. Neden gözükmüyor şu anda? Bayağı şey değişmiş bu arada. Onu söyleyeyim. Markete ne olmuş? Neyse arkadaşlar şu anda oldu. Şu anda neden böyle oldu ben de bilmiyorum. Yani biraz şey oluyor zaten de. Şurası arabaydı herhalde. Böyle arkadaşlar. Şu anda ben giriş yaptım. Mesela hastane böyle, karakol böyle. Neyse arkadaşlar ya böyle yap. Aa bak karakterim de yüklendi. Squid Game karakteri yapmıştım. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lan niye Beşiktaş? Ben Galatasaraylıyım oğlum, ne Beşiktaş? Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey tamam oldu. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Roblox'a böyle girebilirsiniz. Görüşürüz.